Ve saygıyla selamlıyorum. Çok uzun bir konuşma değil. Onun için kısa ve öz izlenimlerimi söyleyeceğim. Gerçekten anlatıldığından belki daha da büyük bir sanatçı karşısındayız. Türk resminin eksik olan taraflarını hissedip ona yeni bir ruh, yeni bir can katmış bir çok ilginç, önemli, yaratıcı ve özgün bir sanatçıyı burada anıyoruz. O belki çok erken bizleri bıraktı gitti. O bizlerin arkadaşıydı, dostuydu. Hep resimlerinde bize sesleniyordu. Kendi eleştirimizi yapmak için, yaşamın sorgulaması için, kendi felsefesinin geniş boyutlarını bize hissettirmek için. Onun resimleri Türk resminde yepyeni, yaratıcı, özgün bir kişiliğin örneğiydi. Her zaman Türk resmine genelde yönetilen Batı hayranlığı, Batı aktarmacılığı düşüncesinin çok ötesinde bizden, bizim düşüncelerimizden, bu toprağın kültüründen yararlanarak her zaman çok ilginç, çok özgün, yaratıcı işler yaptı. Ben hem bir öğretim üyesi olarak hem bir sanatçı olarak bu işleri beraber yürütmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. O bir zorluğu başaran ve özgünlüğü, kişiliğiyle bizlere bir umut, sanatla uğraşanlara bir örnek olmak durumuna geldi. O yüzden ben Balkan Naci'nin insancıl bakışından, eserlerinin öneminden ve kişiliğinin yaratıcılığından kaynaklanan mükemmel bir kişinin karşısında onu saygıyla anıyorum, rahmetle anıyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Böyle daha nice değerler var aramızda da. Ama diliyoruz ki onların ömrü daha uzun olsun, daha çok şey verebilecek durumlarda olsunlar. Hepinizi belediyenin bu konulardaki çalışmasını, özellikle Kıymet Giray ve Balkan Naci ailesinin bu samimi ilgisini, onu yeniden var etme çabasını hayranlıkla anıyorum. Teşekkür ediyorum Türk sanatçısı olarak. Hepinize bu güzel sergiyi görmenizi ve ondan kendinizi sorgulamanızı bekliyorum. Hoşça kalın.